Özdemir eski arkadaşı Ali Petruska'nın yanına Budapeşte yollanmış. Dünden itibaren birlikte arkadaşıyla çoklu fotoğraf paylaşmıştır. Onların arkadaşlıkları çocuklarından bu yana devam etmektedir. Her sene birlikte geçiren, vakit geçiren arkadaşlar bu senede Demet Özdemir'in Budapeşte kaçıncı birkaçıncı e, seyahatiyle devam ediyor. Ali Petruska Budapeşte evlenmiş ve orada yaşıyor. Demet Özdemir bu düğünde Oğuzhan Koç'la birlikte e, iştirak etmiş. Fakat Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir birkaç ay sonra yollarını ayırmışlar. Demet Özdemir şu anda Adım Farah dizisinde çekilmekte devam ediyor. Fakat birkaç günlüğüne kendine istirahat yapmış ve Budapeşte yollanmıştır. En yeni ve en güzel fotoları sizinle paylaşıyoruz.